İşte Analiz programı olarak Liderler Sigorta aracılık hizmetlerine konuk olduk ve yanımızda firma sahibi Tülay Yağdırma Yeşilbağ Hanım var. Tülay Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Tülay Yağdırma Yeşilbağlı, 1980 Kars doğumluyum. Yaklaşık sektörde 2002'den 2016'ya kadar hayat ve emeklilik bazlı saha deneyimlerim oldu. Ciddi anlamda bir portföyüm var bu anlamda. Bireysel emeklilik ve hayat sigortaları konusunda ki zor olan bir ürünle başladık biz sektöre. Yaklaşık 4 senedir de Maltepe'deki adresimizde tüm branşlarda hizmet vermekteyiz.
Hizmet alanlarınız hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Biz sigorta acentesi olarak biraz daha butik bazda çalışan bir acenteyiz. Özellikle de hizmet alanlarımızın içerisinde tabii ki hayat ve emeklilik kökenli bir geçmişe sahip olduğum için hizmet alanlarımızın içerisinde daha çok bireysel emeklilik, sağlık sigortası, yangın, konut sigortaları, DASK, trafik kasko, yani mühendislik sigortaları hemen hemen bütün branşlarda hizmet veriyoruz ama keyif alarak ve severek yaptığımız ve bizim de müşterilerimiz tarafından daha çok tercih edildiğimiz alanlarımız özellikle sağlık sigortası, iş yeri sigortaları ve daha sonra diğer branşlar gelmektedir.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz şu anda ofis içerisinde iki çalışan arkadaşımız var ama sahada tabii ki bizimle bu işi yapan iş arkadaşlarımız, iş ortaklarımız var. Pazarlama konusunda etkin ve donanıma sahip kişiler seçiyoruz. Özellikle de benim için en önemli olan şey tabii ki deneyimin yanı sıra prezentasyon çok önemli. Bilgi sahibi olması çok önemli bu anlamda. Tabii ki bu arkadaşların geçmiş deneyimleriyle hepsini bir araya getirdiğimizde biz de işimizde başarılı bir noktalara ulaşıyoruz veya satışlarımızı daha üst seviyelere çekebiliyoruz.
Tülay Hanım, müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Bu bizim en sevdiğimiz kısım. Çünkü biz acente olarak satış yaparken çok heyecanlı çalışmayı seven bir ekip ruhuna sahibiz. Özellikle müşterilerimize ulaşıp ürünü pazarlama kısmı tabii ki çok zor bir süreç. Ama bunun akabininde bize kazandırmak için, yani müşterilerin bize daha sonraki aşamalarda kazanımlarını elde etmek için biz daha çok hizmet sonrası kısmıyla daha çok ilgileniyoruz. Referans kaynağına da aslında mevcut ve sabit müşterilerimizden gelen olumlu tepkilerle, vermiş olduğumuz hizmetin olumlu dönüşümleriyle alıyoruz. Hasarları, riskleri, meydana gelen riskleri kontrol edebilir bir şekilde bir yönetim sistemine sahipseniz gerçekten de başarıyı elde edebiliyorsunuz. Bunu söylemek istiyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.